Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ben de hoş geldim. Evet sevgili canlar, nasılsınız? Bugün 10 Ocak 2024. Bu güzel seneye adım atmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Sizler nasıl hissediyorsunuz? Oh, 2023'ü geride bıraktık. Neler oldu, neler bitti hayatlarımızda. Nelere başladık. Yeni başlangıçlarla birlikte bizler yenilendik, değil mi? Bazı bize hizmet etmeyen o olumsuz alışkanlıklarımızı bıraktık, huylarımızı bıraktık, davranışlarımızdan vazgeçtik. Değil mi? Yaptık mı bunları? Nasıl hissediyoruz? Nerelerde yüzüyoruz bakalım? Bilgi verin. Nasılsınız görüşmeyeli? Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Sevgili canlar, hayatımızda hiçbir şey kendimizi dolandırmadan direkt açık ve net olmamızı ister ilahi sistem her zaman için. Yine her zamanki gibi bana yakışan bir hızlı giriş yaptım. <laughs> Bugün 10 Ocak. Bakalım kimler tamamlanmaya doğru gidiyor. Kimler hala tamamlanması gerektiğini bilmesine rağmen kendini bekletiyor, bir o sevgili canlara bakacağız. Sevgili Kanal AN gönül dostlarım, hoş geldiniz. Umarım ki hayatlarınızda her anınız güzel geçiyordur. Tabii bunu mümkün kılabilmek de mümkün biliyorsunuz. Biz her neyi yapmak istersek onu yapabiliriz. Her neyi düşünmek istiyorsak onu düşünüyoruz zaten. Güzele mi hizmet ediyorum, iyiye mi hizmet ediyorum, güzel insan olarak mı davranıyorum? Kendimi mutlu etmek için bana hizmet eden neleri seçiyorum, neleri seçmiyorum derken dedim bugün ayın 10'u. Sevgili gönül dostlarım beni özlediler. Yazışmalarınızı görüyorum. Teşekkür ederim. Bir yoğun süreçten geçtim. Yenilenerek daha da böyle kendimi, enerjimi ve frekansımı yükselterek bilinç seviyemi biraz daha yukarıya çekmeye çalışarak bu yönde daha bir yoğun çalışarak kendime, kolektife, bütüne, ülkeme <laughs> hizmet etme yolunda devam ediyoruz. Tabii bunun da bize hizmet etmesi gerekiyor. Peki nasıl hizmet edecek? Şimdi ben buradan hizmet ederken o zaman kolektif bana nasıl hizmet edecek, bütün bana nasıl hizmet edecek konusuna gelince işte zaten burada şimdi bunun bir an akış bilgisini almak üzere ilahi sistemimize bir an akışta teslim olacağız. Bakalım neler akacak, ben size nelere kanallık edeceğim. Şimdi sevgili canlar, sevgili gönül dostlarım, her şeyi ancak ve ancak kendimiz yaparız. Ben bir kahvemi aldım geldim ve bu kahvemi de sizinle birlikte içmek istiyorum. Ve her şey aşkla birlikte <laughs> diyorum.
<laughs> With love, everything is with love. <laughs> Her şey aşkladır, aşkla birlikte. Aşksız hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bir şeyi çok isteyerek yapıyorsak onunla da aşkla yapmak demek oluyor. Aşk sadece iki bedende vücut bulmuş iki insanın bedensel veya yani hem manada hem maddede birbirini sevmesi sadece aşk değildir. O en büyük ilahi aşktır. İnsanlığa lütfedilmiş en büyük mucizelerdir. Mucizelerden bir tanesidir. Dolayısıyla ben şu kahvemi de büyük keyifle sizle keyif alarak içiyorum. Bunun adı da aşktır zaten. Aşk güzelliktir. Aşk hesapsızlıktır. Aşk karşılıksızlıktır arkadaşlar. Yani karşılık beklemeden bir şey yapabilmektir. Tıpkı ben işte hayatım el verdiğince buraya oturup size rehberlik etmeye çalışıyorum. Sadece benim değil, herkesin hayatlarında bir şeyler oluyor. Birçok bir şeyler oluyor. Hepsi güzel yönde olması için hayati çabamız var, yaşamsal çabamız var. İşte burada önemli olan zaten hiç kimsenin kimse için çalışmaması gerektiği, herkesin kendisi için çalışmaya başladığında ve bunu en güzel şekilde icra ettiğinde bilsin ki zaten hem kendine hem bütüne, kolektifi ve tüm dünya birliğine hizmet ettiğini bilsin. Kolektifle hareket etmek zaten doğru değil. İşte koyunun sürüden ayrılmaması, işte sürüden ayrılırsa onu kurt tarafından kapılacağı batıl söylemlerle büyütüldüğümüz için yanlış olan ne varsa onlara inandık zaten. Doğru olan ne varsa çok büyük dedik, çok uzak dedik ve haşa Rabbim zaman ve mekandan tenzih ederek Yüce Allah Celle Celaluhu, hayır siz işte hep büyük dedikçe benden uzaklaşıyorsunuz. Benden uzak olmadığınızı, olamayacağınızı, o büyüklükleri bıraktığınız zaman, o büyüklenmeleri bıraktığınız zaman zaten buna geleceksiniz. Aslında sizden hiç uzak olmadığım, sizde olduğum, siz olduğumu anlayacaksınız. Uyanışlarla hepimiz aslında bunu ne kadar da güzel net anladık, öğrendik diye düşünüyorum. Kendi kendime eğer ben onaylamaz isem, hep söylenene kulak asarsam, kulağımı da tersten gösterirsem, işte tıpkı kahramanın yolculuğundaki gibi Joker zaten düz önünde devam etmesi gerekirken Etmeyip de tersinden dolambaçlanıp gelip de bugün aslında en başta inkar ettiği, kendi olduğu, kendisini inkara gittiğinin bilincine varma bilinciyle, bu bilinç sıçramalarıyla uyanışa geçirildiğimiz şu son birkaç yıldan beridir aslında bütün hayatımızın bu yönde aktığını, fakat biz sadece uyuyor olduk. Yani orada nasıl söyleyeyim, farkında olmayı bilmediğimiz için, farkına varamadığımız için ne oluyor? Bilinçsizce yönetmiş oluyoruz. İşte tıpkı daha bir önceki 3 video ne kadar önemli videolardı değil mi? Anlayabilen tabii ki, anlamayan arkadaşlarımız da suçlu değil elbette ki, kimse suçlu değil. Herkes kendine göre bu yaşamda kendini var etmeye, icra etme, gerçekleştirme çabasında. İşte karşıdaki öyle gerçekleştirebilir, ben buradan gerçekleştirebilirim ama önemli olan iki tarafın şunu bilmesi gerekiyor. İşte burada eğer Tarot Dergahı eski adıyla yeni ismiyle Kanal AN sahibi Cennet Hanım burada koşulsuz sevgiyle burada bir hizmet, bir iş görüyorsa, bunu yapıyorsa karşılığında da karşı dinleyen her bir dinleyicimin, her bir gönül dostumun da bir beğeni yaparak, abone olarak ve yorum yazarak ne yapıyorsunuz? Karşılıklı benim size sunmuş olduğum, vermiş olduğum, haktan akanı akıttığım bu rehberlik bilgisini, mesajlarını alırken karşılığında siz aslında o beğeni ve o yorumla bana yapıyorsunuz ama benim kanala yapıyorsunuz ama bundan önce bir şey var, onu unutuyoruz. Yüce Allah Celle Celaluhu bana Kanal AN aracılığıyla, Cennet Hanım aracılığıyla verilmiş olan bu ilahi mesajların, bu ilahi rehberliğin aynı zamanda tabii ki hem manada hem maddede, dünyasal hem ilahi hem fiziksel boyutta burada anlatan bir insan var. İlahiden akanı anladığı, algıladığı kadarıyla, sezgileriyle ne yapıyor? Kartlara an gelen iç bilişimizle ne yapıyoruz biz onu? Tabii burada kalp gözümüz, gönül gözümüz açık zaten. Hani gözlerimizle görüyoruz, bir de gönül gözümüzle de görüyoruz. Kalp gözümüzle hissediyoruz ama bir de gönül kalbimizle de hissediyoruz. Anda akanı akıtıyoruz, öyle değil mi? Dolayısıyla bu mesajı, bu rehberliği, bu bilgeliği almanın karşılığında siz aslında Kanal AN ve Cennet Hanım'dan önce Allah'ın Allah Celle Celaluhu'nun bize beni kanalıma ve beni kanallık etmeye lütfettirdiği, size akıttığım o kutsal rehberliği almanın karşılığı olarak abone olacaksınız, beğeni yapacaksınız, yorum yapacaksınız. Tabii bunu anlayabilme farkındalığına gelmek çok büyük bir hayat amacı gerektirmiyor. Sadece ben buradan bir koşulsuz sevgi kapsamında bir hizmet bana sunuluyor ki ben bunu hiç taş atıp kurulum yorulmadan, hiçbir çaba sarf etmeden, bir emek sarf etmeden YouTube'da girip düğmeye basıyorum. Kanal AN devreye girdi. Cennet Hanım orada bir rehberlik veriyor ve ben hazır ihtiyacım olan birçok soruma cevap buluyorum belki. Mutlaka bulunur. Hiç bulamıyorum diyen bile bulur arkadaşlar. Sadece kişi eğer o olumsuz olan cümleleri, kelimeleri sarf etmek istemiyorum. Güzel olanın tam tersi olan düşünce, enerji ve fikir ve bakış açısında olursa almayabilir. <coughs> Alabilir mi? Tabii ki alıyordur. Almaz olur mu? Hak'tan akan herkese dağıldığına göre, haşa dağıtan ben değilim ki. Benim kanalım aracılığıyla kanallık ediyoruz. İşte dağılıyor, evet. İlahiden dağılıyor aslında. Kanal AN Cennet Hanım'la da bu dağılım kanallık edilmiş oluyor. Ne oluyor? Fiziki boyutta indirgenmiş oluyor. Ne oluyor? İçsel bilgeliğim, sezgilerimle bana verilen içsel bilgelikle ben burada fiziki olarak beşeri de bir tarafımla ne oluyor? Bunu icra etmiş oluyorum. Gerçekleştirmiş oluyorum. Size anda akanı akıtmış oluyorum. İşte bunun karşılığında biz orada beğeni yaparken kim için, ne için yapıyoruz aslında öncelikle düşünmemiz lazım. Aldığım an evren, bütün yaşam nedir? Her birimiz alma ve verme dengesinde olan olarak, olanlığın içinde, kendi olanlığında zaten var olan, varoluşun kaidesi, gereği, yasası. Dolayısıyla kişi vermeyince ne oluyor? Alıyor çünkü ama vermiyor. Niye? Dinliyor, rehberliği alıyor ama beğeni ve yorum yapmasa ne oluyor? Hayatında başka bir noktada, başka bir konuda, başka bir evrede bir sıkışıklık yaşar. Fakat bunu Kanal AN'ı dinleyip de buradan Cennet Hanım'ın verdiği hizmet ve emeğe karşılık hiçbir şeyi vermediğini, işte bir beğeni yapmadığı için karşılığını veremediğini, orada alma verme dengesini bozmuş olduğunu bilinci ve farkındalığı tabii ki çok önemli arkadaşlar. Şimdi eğer bunun farkında olmazsa kişi Olmayabilir mi? Onu bir düşünelim. Peki bunu düşünelim. Bu ev ödevimiz olsun hepimiz için. Düşünelim bakalım. Gerçekten anda akanı alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz aslında? Daima alırız. Daima alınır arkadaşlar. En kötüsü de alır, en iyisi de alır. Daima rehberlik bize ilahi taraftan akıtılır. Sadece işimize gelip gelmemesidir. Peki niçin? Yani ben şimdi güzel bir kanal var. Bu kanalın güzel de bir sahibi var. <laughs> Bir fiziki güzelliğimi belki göremiyorsunuz ama <laughs> ama ruh olarak, kalp olarak, gönül olarak güzel bir insandan an akışta güzel bir rehberlik, güzel Allah'tan akıyor ve güzel kanalda akıtıyor. Zaten onun için buradasınız. Burada olan herkes farkına varmış olduğu için, keşfedilmiş olduğu için, vakti, frekans seviyesi ve bilgi seviyesi, titreşim seviyesi benim kanalın ölçüsünde olan arkadaşlarım buraya çekiliyor zaten. Ama ne oluyor? Her yeni katılan arkadaşlarımız ne diyor? Ben bu kanal bir anda önüme çıktı YouTube'da, kanalınıza yeni üye oldum. Birkaç videonuzu izledim. Hepsi bu kadar mı nokta atışı olur? Hayatımı anlatıyorsunuz Cennet Hanım. Ne kadar güzel, gurur duyuyorum. Kendimle de bu farkındalığı fark etmenin farkındalığını yaşayan sevgili gönül dostlarıma da sonsuz teşekkür ediyorum. Evet, kanalın artık enerjisi ismini değiştirmemle birlikte değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Peki nasıl? Kavuşmanız gerekiyor. Buradaki mevcut sadık olanlar niye hala burada ve sadıksınız? Kanala sadık olmayın artık. Nasıl? Yeni bir nokta atışı değil mi? Yine göbeğe koyduk bir nokta. <laughs> Peki ne demek istiyor Cennet Hanım? Söyleyeyim. Eğer hala burada sadık olarak kanalımı dinliyorsanız sevdiğinize kavuşmamışsınız demektir. Ve ben sevdiğinize kavuşmanızı istiyorum. Artık gidin kanalımdan yenileri gelsin. Her an bir insana önerin. Her an bir yeni kişiye önerin. Onun bu kanala ihtiyacı olup olmayacağının kararını siz vermeyin arkadaşlar. Bilin ki birine bunu söylüyorsanız hakkın emridir o zaten. Sadece orada kanallığınız, burada tıpkı ben size nasıl kanallık ediyorsam orada sizin de o yeni kişilere bunu söylemenizdir. Hadi kavuşun ve artık lütfen şu 6000 abone gitsin.
6000 çarpı ruh eşi, sevdikleriniz, ruh eşleriniz, ruh ikizleriniz. Bu kavrama da çok saplantılı kalmayın. Sevdiğiniz, hakikatli, gerçek, karşılıklı sevdiklerinizde kavuşamadığınız için. Şimdi bu 6000 değişsin arkadaşlar. 6001 olduğu an itibarıyla bir kişi kavuştu, bir kişi geldi diye bakacağım olaya arkadaşlar. Ve şu an kanalımızın mottosu, evet, kanalın sayısı giderek, çoğalarak, yükselerek yenileri gelirken eskiler kavuşuyor ve artık bu enerjinin değişip dönüşmesi gerekiyor. Buna niyet ediyorum. Hepiniz adına, hepimiz adına. Kendim adıma da niyet ediyorum. Ve sevgili canlar, şimdi gün ışığında malum hava şartlarımız. Işığı yakmadım. Biraz şöyle loş olsun. Zaten kırmızı da örtümüz de varken yeterince ateş enerjimiz var. Küçük bir merhaba, selamlaşma, bilgilendirme videomuz olsun. Daha henüz tabii çok bir şey anlatmadım size. Ve dolayısıyla hiç kimsenin gelip sizin için hiçbir şey yapıp çalışmayacağı için her şeyi kendiniz yapın, kendiniz için çalışın. Bunu nasıl yapın ama? Şimdi şunu atlamamak gerekiyor. Şimdi diyelim ki ben karar verdim. Zaten kararım hep böyleydi hayatım boyunca. Hep ben kendim, kendi el emeğimle kendimi hep bir geliştirdim yukarı. Ne yapmak istediysem yaptım. Hiç kimse benim için yapmadı arkadaşlar. Ve bu rehberliği size vermek istedim. Ben veriyorum. Kanalı kurmak istedim. Kanal kuruldu. Tabii ki Hakk'ın yardımıyla, lütfuyla, yol açmasıyla, desteğiyle inen sezgisel, içsel bilişlerimin an akışta kuvvetli olmasıyla, bu gönül kapımın açılmasıyla birlikte neden bunu başka gönül dostlarıyla paylaşmayayım ki? Niye paylaşmayayım ki? Neden beğeni yapmayayım ki? İşte bencilliklerimiz bizi hapseder arkadaşlar. Egoizm omurgayı dik tutmak için her zaman söylerim bir miktar gereklidir ama o da hani bana dışarıdan herhangi bir saldırı, bir olumsuzluk geldiğinde ona karşı ben de o egomu çalıştırarak dik tutabileyim, omurgamı kendimi sağlam tutabileyim, zarar görmemek için kendimi savunabilmeliyim. Ama o bir miktar sadece. Halen her şeyi bilerek eğer yapmam gereken doğrultusunda kendim için, sevdiklerim için, toplum için, kolektif için, dünya birliği için. Kolektif dediğiniz nedir ki? Dünya birliği. Hepimiz bunun içindeyiz zaten.
Ve eğer farklı bir şey yapmak, kendinizi gerçekleştirmek, aslında idealinize, hayalinize, niyetinize kavuşmak istiyorsanız sürüden ayrılmalısınız arkadaşlar. Sürüden ayrılmadığınız sürece sürüyle birlikte hareket edersiniz. Kolektif bilinç de budur zaten. Kolektif bilincin içinde hepimiz bu bilincin içindeyiz. Bir kolektif oluşuyor. Bir sürü insan topluluğundan bir kolektif oluşuyor. Elbette ki bu kolektife dahil olarak kolektifle birlikte hareket etmek demek değil. Kendi yolumda, kendi seçtiklerimde, kendi hayal niyetlerim doğrultusunda kendim için ben ne yapıyorum? Zaten en güzel şekilde yaparsam bu bütüne, işte o kolektif bütün birlik bilincine hizmet ediyorum demek oluyor. Peki kimseden benim için gelip bir şey yapmasını beklemediğimde bunu nasıl gerçekleştireceğim? İşte ben zaten istediklerim doğrultusunda o zahmete, o çabaya girersem, hani bir adım atarsam, işte örneğin diyelim ki bir iş arıyorsunuz, işsizsiniz. İş başvurularında bulunmanız gerekiyor, ilanlara bakmanız gerekiyor, tanıdıklarınıza söylemeniz gerekiyor. En azından sevdiğiniz, sizi seven insanlarla paylaşıp işte ben bir iş arıyorum demek. İşte bu bir çabadır. Sistem bunu görmek ister arkadaşlar. Daima rızkımız vardır. Yok diye bir şey yoktur zaten. O yüzden sadece sistem orada o zor noktaya sizi getirmenin sebebi zamanında doğru bir şeyler yapmadığınız zaman ne oluyor? Onu bize işte o örneğin güzel bir işiniz vardı, kıymetini bilemediniz, yapmanız gerekeni yapmadınız, doğru düzgün layıkıyla çalışmadınız, hak yediniz, ego yaptınız, kibirle davrandınız, büyüklendiniz, kişinin hakkını vermediniz ve gibi gibi. Yani olumlu olmayan bir şey yapmış olmalıyız ki işsiz kalalım. İşte neden işini kaybetti? İşte belki de ortam zaten senin için iyi değil ve güzel değil. Onu zaten kaybetmen gerekiyor. Çünkü sen o belki de kendi işini kurup yapman gerekiyor. Eğer özellikle bu dönemde sosyal medyada iş kurmak istiyorsanız olumlu bir dönem arkadaşlar. Zaten Satürn bunu istiyor. Zamanı kaçırma. Zaten bunu epeydir istiyordun, planlıyordun, çabalara girdin, belki emek verdin, işte araştırmalar yaptın, anlaşmalar yapmaya çalıştın, yeni bir iş kurmak istiyorsun. Ben bu çabanı görüyorum. Bizden sadece çaba ettiğimiz görülmek istenir. Biz daima istediğimizin uğrunda o çabaya sarf edersek, o adımı atarsak, o küçük zahmetlere girersek, küçücük zahmetlerin arkasında büyük mucizeler olduğunu görürüz arkadaşlar. Hak daima çok büyük lütfedicidir Allah.
Ve sınavı yediğimiz noktada nereden geliyor sınav? İşte kendimizi inkar ettiğimizde, hayalimizden uzaklaştığımızda, en çok sevdiğimiz hayalimizi inkar edersek, kendimizi inkar edersek, hayatımızı merkezine koymazsak, işte örneğin sevdiğimize sevdiğimizi söylemezsek, tabii bunun da belli çerçeveleri var. Şimdi bir kadın bir erkeği seviyorsa gidip ben seni seviyorum diyebilir mi? Tabii ki diyebilir. Ama bir erkek diyebilecekken diyemiyorsa bir kadın neden dese? Burada kadın ve erkek ayrımı değil bu arkadaşlar. Bu da nedir? Şimdi düşünün, bir kadın ve bir erkek platonik olsunlar, birbirlerinden hoşlanmıyor olsunlar. Sürekli bakışıyorlar ama iki taraftan da bir şey yok. Ve kadının canına tak etti, gitti adama dedi ki ben dedi senden hoşlanıyorum, teklifinde bulundu. Seni tanımak istiyorum dedi. Peki bu adam bunu neden yapamazsa? Yani madem o kadını istemese zaten bakmaz ona, öyle değil mi? Peki bakıyorsa, hoşlanıyorsa, o örneğin o göz flörtlüğü veya daha farklı aynı iş ortamında olunabilir, ayrı olunabilir. Hiç fark etmez. Kim neyi nerede yapmak istiyorsa Satürn bunu söyler. Sen kimsin, ne istiyorsun? Neye, niçin hizmet ettiğine bak. Burada erkeğin alması gereken adam olan, yani adamın, ben şu kadını beğeniyorum, bu kadını beğeniyorum, o kadını beğeniyorum, bakıyorum, bakışıyorum, ona da mesajlar gönderiyorum. Ama yapmam gerekeni yapmıyorum. Niye? Gidip işte belki aşığım söylemiyorum, seviyorum söylemiyorum. Belki uzun süredir izliyorum seni, takip ediyordum zaten. Hani ben senden hoşlanıyorum, senden etkileniyorum. Veya sadece sizi tanımak istiyorum demesi gerekir. Şimdi kadın der diyebilir mi? Tabii ki diyebilir. Peki şimdi oradan ego tavanla yaratılmış bir erkeğin egosuna bu şekilde kadın gidip hizmet ettiğinde o erkek ne yapar sizce? Şimdi bunu da bir düşünelim. Bu da ikinci ev ödevimiz olsun. Kadın gidip söylememelidir arkadaşlar. Kadınların gelip size bunu söylemek zorunda bırakmayın. Bu ancak sizin acizliğinizi gösterir. Basiretsizliğinizi gösterir. Güven, öz değer, öz sevgi, öz güveninizden eksik olduğunuzu gösterir. Çünkü eğer bir kadına bakıyorsa bir erkek, o göz flörtü varsa arada bir enerji vardır. Ruhsal olarak, telepatik olarak bir akış vardır. O ruhsal akışla bunu yaparken beşerde karşılığını yapmaz iseniz sistem onaylamaz. Almanız gereken terfi alamazsınız, iş arıyorsanız bulamazsınız, mevcut işinizi de kaybedersiniz. Neden? Çünkü daima her şeyi aşkla yapmamız gerekiyor. Koşulsuzlukla yapmamız gerekiyor. Kadının size gelmesini beklememelisiniz. Yaratılışta erkek vermeye, sevmeye yöneliktir. Kadın almaya ve sevilmeye yöneliktir arkadaşlar. Yaratılış böyledir.
Şimdi dünya üzerinde bu dengeler değiştirildiği için, değiştirilmeye çalışıldığını da anladığımıza göre beyefendiler, hanımefendiler için yapmanız gerekeni, eylemi, hareketi, güzelliği yapın. Size yakışanı yapın. Eğer durup bekletiyorsa bir erkek kendini verebilecekken vermiyorsa hak katı sizi asla onaylamaz. Sıkıntınız asla bitmez. Ve asla dünyada en çok para kazanmaya yönelik o fiziksel olarak, bedensel olarak o fiziki, o ruhsal aldığınız zekanızla size zaten şu hissettirilir. Seviyorsun, sevdiğine git, sevdiğini söyle, eylem yap. Kadınla zaten göz flörtü yapıyorsun, bakışıyorsun, işte erkeksin zaten vermeye yöneliksin, sevmeye yönelik yaratıldın. Hak size bunu söyler. Bunu neden anlamıyor ülkemin beyefendileri, adamları? Neyi bekliyorsunuz? Kimi bekliyorsunuz? Kadınların size adım atmasını nasıl bekliyorsunuz? Veya kadınların sizin için bir şey yapmasını nasıl bekliyorsunuz? Bu yanılgı ve en büyük yanılsama ay illüzyon kartı bunu anlatır. Aziz Allah. Yine her zaman 10 numara cümlemin üzerine ezan geldi. Görüşmek üzere açılımda.